Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz İdil'cim?
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca size söylediğimiz gibi arkadaşlar depomuzda kalacağız.
Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yirmi dört saat depomuzda kalacağız. Ben şu an Tokatober'lardan hiç bu videoyu çeken görmedim. Çeken de olabilir ama ben şu an ilk defa hani biz de gördüm. Gerçekten de birinden bakmadık. Yani biz siz bir gidip bakabilirsiniz. Bugün yirmi dört saat depomuzda kalacağız. Benim çant yani çantamızda şu an Uno, havlular ve kıyafetlerimiz ve telefonlarımız var.
Kıyafetlerimiz.
İdil'in da
Burada arkadaşlar güneş kremimiz ve bronzlaştırıcılarımız var arkadaşlar bu şekilde.
ve losyonumuz var.
Ha evet, bir de losyonumuz.
Size bu arada bir diğer videomuzda hani akşam rutinimizde buraya İdil'e bir kale yapacağımızı söylemiştik. Bakın yaptık. Bence güzel oldu.
Evet, bence de.
Çok katlı yapmadık. Çünkü buraları kaplıyordu. Biz de böyle yaptık.
Evet, belki daha sonra değiştiririz.
Aynen şimdi
Şimdi teknemize binip gideceğiz arkadaşlar. Yol alacağız. <laughs> Evet.
Elanur sürsün. Evet, bakalım tuvaletimiz geldi. Arkadaşlar tuvalete gitme özgürlüğümüz var bu arada. Çünkü oraya tuvalet yapmadık. İdil'i çalıştırdım, gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada giderken de ben bir şey söyleyeceğim. Oradaki <laughs> ay çok güzel. Oradaki arkadaşlar bizim eski evden kalan eşyalarımızı annemgilin evinde depo var. Oraya zaten koymuştuk. Ay deniz yataklarımız burada.
Ee, evet. Biz şu an oraya sığınak olarak kullanıyoruz.
Evet, hani deprem tarzı bir şey olursa diye.
Ay deniz yatakları. Ay çok güzel. O zaman kıyıya, kıyıya yaklaşalım İdil'sucuğum.
Hı hı.
Şöyle.
Geldik. İlk başta küçük bir ev turu yapalım.
Şimdi size bir gösterelim. Şuraya bakar mısınız?
Çok güzel. Arkadaşlar biz katlanabilir masayla katlanabilir sandalyeler aldık. Katlanabilir sandalyemizden iki tane daha var.
Aynen.
Ama biz sadece iki kişi olacağımız için bugün böyle yaptık.
Bakın gösterelim şu e, bilgisayarı alıp. Bakın hepsi katlanabiliyor bu şekilde.
Katlanabilirliklerini. Çok güzel. Bu arada çok pratikte.
Çok e, pratik bir ürün.
Pikniklerde kullanırız.
E, dört tane daha sandalyemiz var ama.
Ee, evet, şunu şöyle koyalım. E, bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ilk başta bir tanıtalım. Burada bir sandığımız var. Orada arkadaşlar çatal, kaşık, bıçak tarzı şeylerimiz var.
Aynen, arkada uçurtma var. Uçurtma uçuracağız. Evimizi açalım şöyle. Bakın burada bir küçük mini bir buzdolabımız var. Şuna bayıldık, şu musluğa.
<laughs> Evet.
Bakın şöyle gösterelim. Bu böyle bir musluğumuz. Şöyle soba tarzında bir... E, neydi onun adı?
Bakın şurada da küçük bir fırını var. Şöyle fırın.
Aynen.
Sonra küçük bir kömürü var. Bir de e, tüpleri var.
Şöyle fırın ve ocak. Evet ama kömürle çalışıyor. Çünkü buraya bağlatamadık tabii ki de.
Aha.
Ve burada yine kıyafetleri ve eşyaları koymak için yerler var. Ve İdil'le ben burada uyuyacağız. Şuraya bir bakar mısınız?
Evet.
O kadar eğlenceli ki. Normalde İdil şu tarafta yatacak. Ben bu tarafta yatıyorum.
Aha. Evet.
Ee, şunları da şöyle koyalım İdil'sucuğum bence.
Aynen şöyle.
Hiç böyle açmamıza gerek yok. Çünkü toparlaması sonra zor olur.
Bence de.
O zaman bence yavaştan challenge'ımıza başlayalım.
Evet.
Gözlüklerimizi çıkartalım istiyorsan İdil.
E, arkadaşlar buradan gitmemek, hani şöyle burada kalacağız. Bu adanın dışına gitmeyeceğiz. Tabii yüzebileceğiz ama evin oraya gitmeyeceğiz.
Tabii ki de ada dahil arkadaşlar bu.
Evet.
Ada zaten e, yoksa ne yaparız?
Küçük bir ada.
Küçücük bir ada, çok tatlı.
Ee, o zaman başlayalım.
Evet.
Ne yapalım ilk bence Zeynep ile söyleyeyim yemek getirsin. Arkadaşlar buraya tabii ki de yemek eşyaları falan koyamadık.
Evet. Ee, şimdi arkadaşlar buzdolabımız küçük olduğu için oradan biz istediğimiz yemekleri söyleyeceğiz. Biz gelip burada yapacağız sobamızın üstü. Sadece biz yemekleri söyleyeceğiz. Atıyorum sucuk ve yumurta isteyeceğiz. Biz burada yumurtamızı kıracağız. Çünkü tavamız, şeyimiz var.
Aynen. Evet, ocağımız var.
Evet.
Tavamız da var. Ee, istersek bu sandalyeleri ve masayı içeri de alabiliriz.
Evet. Ee, o zaman e,
Zeynep ile ben arayıp söyleyeyim ve sonra videomuzu bence başlatalım onlar getir.
tamam. O zaman arkadaşlar biz bir arayalım. Bir dakika, ilk başta sabah kahvaltısında ne yiyeceğimi seçelim. Bence bir zeytin getirsinler. Peynir getirsinler.
Bir de ay, sucuklu yumurta yaparız bir de.
Bir de sucuklu yumurta yiyebiliriz. Tamam.
Tamam, içecek olarak bir şey alalım bir de. Şimdi içeceğimiz burada portakal suyu falan var.
İçecek olarak evet, oradan doldururuz.
Aynen, oradan bardak var mı burada?
Ee, evet vardı.
O zaman portakal suyunu hani hiç olmadı portakal suyunu bardaklara doldururuz.
Yani tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle vardır.
O zaman arkadaşlar biz söyleyelim, sizlerle görüşürüz.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi Zeynep Gil yani gemiyi götürdüler.
Evet arkadaşlar.
İdosu gitti tekrar getirdi buraya.
Evet.
Öyle yapıyoruz çünkü hani buraya yüzerek gelemezler. Ve bu şekilde sucuk ve yumurtamızı getirdiler. Onlar bize ekmek de getirmiş. İdosuyla ekmek söylemeyi unutmuşuz. Bu şekilde standart bir kahvaltı yapacağız.
Aynen.
Çok reçel falan istetemedik.
Aynen, çünkü valla benim arkadaşlar biraz saat erken şu an ve benim çok karnım acıkmadı açıkçası.
Aynen ondan dolayı öyle.
Öğlen yemeğimizi de zaten buradaki abur cuburlarla geçiririz. Akşam yemeğimizde belki güzel bir balık veya tavuk yapabiliriz. Onu da ben yapacağım.
Evet İdos'ya balığı bırakıyorum.
Ee, şimdi e, Elanur ben şuradan e, senin şeyini alayım.
Tamam, istiyorsan uçurtmaları biraz şuraya al.
Şu uçurtmaları aynen.
Arkadaşlar biraz görüntü kirliliği olabilir ama ada küçük olduğu için yapacak bir şey yok.
Şuradan. Hmm. Neredeymiş bakalım tamam. Heh, burada.
Ben alayım istiyorsanız şu onun yerine koyalım.
Evet, al şöyle.
Hı, başka ne var?
Çatal ve kaşıkları en son çıkarırız.
Tamam arkadaşlar şu an zaten şey e, İdris'cim onları geri at. Yani bilenler sucuklu yumurtada yağ kullanılmadığı için biz de yağ kullanmayacağız. Üstüne sadece biraz su, su ekliyoruz. Şimdi ben şu ocağın altını açalım. Bir tane sucuğumuzu atalım şöyle biraz pişsin. Aa İdris'u bıçak ver bana oradan. Burayı hafif hızlandırırız arkadaşlar.
Hmm, dur hocam.
Teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi ben bunu bir keseyim. Evet şimdi yumurtamızı da kırdım. Oluyor arkadaşlar. Olsun. Evet arkadaşlar şimdi kahvaltımızı bu şekilde hazırladık.
Evet arkadaşlar.
Evet, portakal sularını da doldurduk arkadaşlar. Bence çok güzel bir kahvaltı oldu.
Evet şimdi arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım. Gerçekten tamam, koku geldikçe arkadaşlar daha acıkmaya başladım. Şimdi ben arkadaşlar Ela birlikte yemeğimizi yiyelim.
Evet gerçekten arkadaşlar çok da acıktık. O zaman yemeklerimizi yiyelim ve size açarız başka. Yani buraları bir güzelce toplayalım. Yemeklerimizi yedikten sonra açarız değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar o zaman kapatıyoruz. Yemek yedikten sonra açarız.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi güzelce yemeğimizi <laughs> yedik ve şu an çok mutluyuz. Şimdi yemek, aynen bulaşıkları da şöyle musluğumuza yıkadık arkadaşlar.
Aynen, çok yani karnım doydu. Evet.
Şimdi e, bence artık şey yapabiliriz. Uçurtma biraz uçuralım. Benim canım çok uçurtma uçurmak istiyor.
Aynen.
Ve burası arkadaşlar tahmin bile edemezsiniz sıcaklığını.
Şuraya koyalım. Buradan çok güzel çekiyor.
E, çok sıcak gerçekten de.
Ay şu uçurtmaya bakar mısınız?
Ya ben de alayım. Şöyle İdis'i al.
Ay nerede uçurtalım?
Gerçekten e, burada ha, şunları katlayayım bir dakika.
Rüzgar biraz var. Şuna katla aynen. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi yedikten sonra bunları katlayalım. Çünkü gerçekten çok sinir ediyor insanı.
Çok yer <laughs> kaplıyor.
Aynen şöyle koyalım.
Tamam.
Bunları şu kenarda dursunlar bence, evin şurasında.
Evet. Aynen. Evet, şimdi uçurabiliriz.
Bence de uçurabiliriz.
Gerçekten çok güzel.
İdis'cim nerede uçuralım? Şurada uçurabiliriz.
Burada uçuralım.
Tamam. Ee, evet. Uy, çok güzel.
Çok güzeller renkleri.
Sakın kaçırma.
Ya çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
Şuraya bakar mısınız? Uuu, ama de çok sıcak hava.
Bunları daha dün aldık. Aynen aşırı güzel.
Gerçekten çok sıcak. Şuraya oturabilirim ben. Ay çok güzel.
Ay ben de biraz yüksek miyim?
Dur sana da kuğu mu versem?
Ben karpuz alacağım.
Tamam, karpuz al.
<laughs> Ayaklarım ıslandı. Kuya bineyim.
Ben, ben de çiçeğini bineceğim. Ay çok güzel.
Çok güzel. Arkadaşlar bence şey yapalım. Hava aşırı sıcak bu arada.
Bence atlayalım, videosu çok sıcak.
Bence üstlerimizi mayolarımızı giyelim çünkü.
Aynen, ben getirdim tabii ki de mayolarımızı suyla.
Aynen.
O zaman arkadaşlar mayolarımızı alalım, giyelim ve size açalım.
Ay şey yapalım mı? Şöyle sihir gibi yapalım.
Evet, ama aynı yerde durabilecek miyiz biz?
Eskiden hep yapardık. Efendim?
Aynı yerde durabilecek miyiz acaba?
Evet evet.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Hadi.
O zaman iki, bir.
Üç, iki, bir. Evet.
Evet, böyle yaptık.
<laughs> Aynen.
İnşallah aynı yerlerimizde duruyoruzdur. Ay şu gözlüğü burada bırakmış. <laughs> Evet, bu şekildeyiz arkadaşlar. O zaman yerlerimizden şöyle yapabiliriz. Ben bu mayoyu giydim.
Aynen.
İdris de bu mayoyu giydi.
Evet. Bence çok güzel oldu.
Bence de.
Ee, şimdi arkadaşlar güneş kremlerimizi bu arada video arasında sürdük bu arada.
Aynen, videoyu başlatmadan sürdük.
Şimdi biraz yüzelim.
Ay atlayalım videosu.
Ay evet, üç, iki, bir.
Bir, iki, bir. Oo, çok iyi.
Oo. Bu arada ben üç, iki, birden sayıyorum herhalde, bir, iki, üç diye sayıyorum.
Ay. <laughs> Ne kadar dengesiz. Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten havuza bayılıyorum ama bu kadar yani denize de bayılıyorum.
Çok güzel.
Yosunlar bu arada şahane değil mi?
Mis gibi.
Oh şöyle biraz yüzeyim.
Bayağı serinledik bu arada arkadaşlar.
Aynen su bayağı serin.
İdris çok uzağa gitme.
Çok güzel.
Evet, ay çok güzel değil mi?
Ben bayıldım zaten. Oo.
Evet, biz bazen İdris'e geliyoruz buraya yüzerek arkadaşlar, adanın etrafından dolaşıyoruz. Bir ara edemedik gelelim, ikimizin ayağına kramp girdi, çığlıklar eşliğinde biz getirdiler gemiyle beraber.
Aynen.
<laughs> Görmeniz lazım.
Ay, aşırı güzel. Bu taraf daha derin olduğu için daha soğuk bu arada.
Çok iyi.
Bu tarafa gelebilirsin.
Aynen, burası bayağı soğuk. Geliyorum.
Bak burası çok serin.
Oo, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Gerçekten çok beğendim. Ee, biz biraz arkadaşlar siz bizi hızlandırmış modda bir izleyin arkadaşlar. Biz biraz yüzelim. Ee, biz siz biraz hızlandırmış modda izleyin arkadaşlar. Biz biraz yüzdükten sonra zaten biraz abur cubur falan belki yeriz.
Aynen, sonra hafif hava kavarmaya başlayacak. Ya kararmaya başlayacak. Ya arkadaşlar balık tutarız ya da e, şey yaparız. Yemek.
Evet.
Onlar getirir. O zaman çok uzatmadan şöyle güzelce bir yüzelim. O zaman bir, iki, üç, hızlandır.
iki, üç, hızlandır.
Aşırı oldu bu arada, çok serinledi.
Ben de.
Hafiften üşümeye başladım.
Evet artık hafiften üşüdüm ben de. Ay koş koş İdil'cim.
Ay şu kuyu biraz şu tarafa çekelim.
Şunları biraz çekelim aynen. Gelin bu tarafa.
E, evet arkadaşlar, çünkü girebilirler denizin suyuna kapatalım. Şimdi arkadaşlar biz e, yavaştan acıkmaya başladık.
Vıcık'ı yaklaştırdım.
Ondan dolayı biraz abur cubur atıştıracağız. Serin bir şeyler içeceğiz.
Bence de. O zaman üstlerimizi bence değiştirelim İdil'cim, ne giyelim? Bence akşam yenken orakalı giyelim. Mayolu kalmayalım bence.
Bence ne giyelim?
Bir üstlerimize bakalım giyelim istediğimiz.
Aynen. <laughs> Ne giyelim?
Bence havluyla da kalabiliriz. Bir bakalım arkadaşlar, bir şeyler giyip üstümüze geliyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, havlularımızı giymeyi tercih ettik.
Evet arkadaşlar.
Çünkü e, hani ıslaz ya, burada da kullanacak tek havlumuz var.
Aynen kurulalım. Böyle daha rahat <laughs> bu arada. İşte altımızda zaten hala mayolarımız var. Evet arkadaşlar şimdi e, ben su içmek istiyorum. Gerçekten sadece bir su içeceğim serin. Yani yanında da ben çikolata yiyebilirim diye düşünüyorum. Sen ne istersin?
Ay bana da biraz versene İdil'sucuğum.
Sen de o zaman cips ye.
Tamam.
Ben de çikolatamı alayım.
Evet arkadaşlar, o zaman e, şöyle e, biz bir şeylerimiz yani bunları yiyelim.
Evet.
Ondan sonra sizlere açarız.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz şimdi e, yemeklerimizi yani atıştırmalıklarımızı yedik ve gördüğünüz gibi hava karardı artık.
Evet arkadaşlar. Çikolatalarımızı yedik. Biraz da oturduk arkadaşlarla, sohbet ettik. Şimdi arkadaşlar gerçekten hava biraz artık kararmaya başladığı için yavaştan akşam yemeğine geçeceğiz. Ee, şimdi üstlerimizi giyelim arkadaşlar çünkü kuruduk, ben hafiften üşümeye başladım.
Burası çünkü ada olduğu için biraz soğuk oluyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar artık hırkalı takımlarımızı giyelim arkadaşlar. Ondan sonra da ben artık akşam yemeğini yapmaya başlayacağız.
Aynen, o zaman üstümüzü giyelim.
Evet arkadaşlar şimdi biz e, üstlerimizi bu şekilde giydik. Bu arada arkadaşlar akşam onu oynayıp biraz da Ela'yla bilgisayardan film izlemeyi planladık.
Evet. Aynen.
E, cips falan da yanında açarız.
E, evet.
İçecek içeriz.
Şimdi o zaman bence biz bir Zeynep'le söyleyelim. Hani burada balık tutabilir miyiz?
Bence de.
Eğer tutabilirsiniz derlerse balık tutarız. Tutamazlarsa da İdus hemen e, fırına atar.
Aynen. Bir tavuk fırına atacağım.
Onlar getirir aynen.
Arkadaşlar şimdi bize e, balık tutamazdık arkadaşlar.
Evet.
Çünkü neden? Oltamız yok.
<laughs> Oltamız gerçekten de yok arkadaşlar.
<laughs> Kaybolmuş.
Bir de ben unutmuşuz. Hani dediler gidip alalım mı size? Biz dedik daha boş verin. Çünkü belki burada da yani hava kararacak, aç kalacağız.
Aynen, hava kararacak.
İdus'u şimdi tavuk soslayacak.
Evet.
Ben İdus'u izleyeceğim.
Aynen. İstersen sen burada oturabilirsin Elanurcuğum.
Aynen açayım ben şöyle oturayım. İdus'u izliyorum. <laughs> Ay çok iyi.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ilk başta bunu bu şekilde buraya koyalım. Ben e, şimdi ilk başta tavuğumuzu yıkayacağım.
Tavuğu yıka.
Şöyle güzelce Hadi İdil'su bana oradan iPad'i versene. Ben de iPad'den izleyeceğimiz filmi ayarlayayım.
Tamam.
Komedi tarzı seçiyorum. En sonki korku filminden sonra.
Aynen.
Evet arkadaşlar, tavuğumuzu güzelce yıkadık.
Bu güzelmiş.
Şimdi arkadaşlar tavuğum, ay pardon. Tavuğumuzun üstüne sosumuzu şöyle güzelce ilave edelim. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta Şöyle yakıyorum kömürümüzü.
Bak gerçekten de bu film de güzelmiş. Aslında bunu da izleyebiliriz.
Kapatalım. Kapatamadık. Ha. Şimdi fırınımıza verelim ısındıysa. Ha. Kapattık. Bu şimdi kendinden pişecek arkadaşlar. Çok basit benim için biliyorsunuz ki. Şimdi oh koku ne güzel yayılmaya başladı.
Mis gibi kokuyor. İdiyorsun, ellerine sağlık kardeşim.
Evet. Tabii. Ne zaman da tavuk yemedik arkadaşlar. O zaman tavuğumuz pişene kadar biz de sofrayı bence hazırlayan masamızı kuralım. Bence tek tavuk zaten yeter.
Aynen. Gösterelim oraları. Bence direkt gösterelim. Ben bu arada bir tane film buldum, onu izleriz.
Aynen.
O zaman direkt biz hazırlayalım, size açarız.
Tamam. Evet, içeceklerimizi de bardağımıza koyalım arkadaşlar. Akşam yemeği soframıza görüşürüz. Ne güzel cümleler kuruyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar yemeklerimizi yaptık. İdil'in yaptığı tavuk çok güzel gözüküyor.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar tavuğumuzda şampanyalı, şampanyalarımız var ama kesinlikle alkolsüz.
Bu arada evet arkadaşlar alkol yok, alkolsüz arkadaşlar şampanyalarımız var.
Asla alkol içmiyoruz. Aynen görüyorsunuz zaten İdil'cim şöyle al göster. Bakın okuyabiliyorsunuz, alkolsüz arkadaşlar.
Aynen.
Bu şekilde şampanyamız.
Evet, kapatalım.
Şimdi arkadaşlar tavuğumuzu yiyeceğiz. Ee, bu arada arkadaşlar filmimiz de karşıdan şimdi birazdan başlatacağız arkadaşlar yemeğimizi yerken.
Aynen.
Ee, o zaman arkadaşlar e, bu karşıya koyduk bu arada.
Çok komik bir filme benziyor gerçekten de.
<laughs> Aynen. Şimdi birazdan açacağız, daha açılmadı. O zaman arkadaşlar biz yemeklerimizi yiyelim, filmimizi izleyelim arkadaşlar. Uno oynama zamanında e, size açarız. Aynen, o zaman biz yemeklerimizi yiyoruz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Film gerçekten de çok komikti değil mi Yusuf'cum?
Evet, ben bayıldım yemeğimize yedik. Yemek de çok lezzetli yapmışım. Ellerime sağlık.
Hmm, ben sabah kahvaltısındaki sucuklu yumurtayı çok lezzetli yapmıştım.
<laughs> Allah'ım.
Şimdi Uno oynuyoruz arkadaşlar. Hava artık gördüğünüz gibi gösterelim. Şöyle karardı. Çok korkunç.
Kapkaranlık oldu ve ben karanlık arkadaşlar sulardan çok korkarım hava karanlık olduğunda.
Evet, ondan dolayı ama burası çok aydınlık.
Evet.
Şimdi o zaman biz Uno'larımızı oynayalım. Kartlarımızı dağıtacak arkadaşlar.
Evet, bu arada çok yorulduk.
Şöyle.
Gerçekten bugün siz video böyle hemen tırt diye gördünüz günümüzü ama biz gerçekten çok yorulduk. Çünkü küçücük bir yerde bulaşık yıka onu yapmak çok zor oluyor.
Aynen gerçekten de. O zaman arkadaşlar Uno'larımızı biz oynayalım. Ee, ondan sonra sizlere açarız.
Evet.
Evet arkadaşlar, Uno da İdris'i kazandı.
Evet arkadaşlar, Uno'muz bitti. <laughs> Evet, ben kazandım.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, şöyle alalım.
Evet, şimdi ben de çok yoruldum arkadaşlar.
Ee, ben gerçekten çok yoruldum.
Şimdi gerçekten artık hafiften yataklarımıza geçeceğiz.
Bence de biz bu masayı...
Arkadaşlar şu an saat on iki buçuk. Uno'yu biz üst üste falan oynadık. Ee, daha doğrusu üst üste oynamadık. Biraz uzun sürdü. Biraz kavgalı atışmalı bir Uno oldu. <laughs> İlk başta bir oynadık, sonra kavga ettik, baştan başladık. Bir daha kavga ettik, bir daha baştan başladık derken arkadaşlar ben kazandım.
O zaman arkadaşlar şöyle biz e, artık yatmaya geçelim. Şu iPad falan içine girelim.
Aynen arkadaşlar, umarım siz videomuzu izlerken eğlenmişsiniz. Bu arada ben gerçekten burada yaşamaya bayıldım. Ama bir tık bulaşık sıkıntısı biraz kötü.
Ben de.
Bir de tuvalet sıkıntısı biraz kötüydü.
Aynen. Sabahtan beri arkada yapıyorum.
Elanur sen ne izliyorsun?
Neyse. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle yataklara geçelim arkadaşlar. İdris'cim sen de geç.
Aynen, ben şöyle geçeyim, geçemiyorum. Ha. Gerçekten çok yoruldum. Burada da rahat bir uyku geçireceğiz arkadaşlar.
Aynen. Bir...
Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik.
Hepinizi çok seviyoruz Kankalar Kent Family.
Şu anda arkadaşlar tam alta şu anda Instagram hesabımızı aşağı koyduk. Oradan da bizi Instagram'da takip edebilirsiniz diyecektim ama bu arada Instagram'da bir sıkıntı var biliyorsunuzdur.
Evet, şu an konusunu açmayalım.
Ee,
Hani bilenler bilir zaten.
evet.
Ondan da Instagram'da hani fotoğraf yaptık. E, fotoğraflarımızı şu an stokta arkadaşlar. Hani Instagram düzeldiği gibi size fotoğraflarımızı atacağız.
Evet. Evet. Sizi kocaman öpüyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz Sokak Kankalar Kent Family. Bize de abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me.